Merhaba sevgili yengeçler. Gardırobunuzu düzenleyip yeni giysiler alma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Genel olarak alışkın olunan tarzınızın biraz dışına çıkıp spor kıyafetlere yönelebilirsiniz. Günlük rutinleriniz arasına aldığınız spor programının da bunda etkisi olabilir. Bugün 3 Haziran 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay, yeni ve farklı konulara ilgimizi arttırabilir. Günün ilk saatlerinde Ay Mars'la karşıt, Jüpiter'le üçgen açı yapacak. İyimser enerjilerle kolaylıkla eyleme geçebilir, risk alabiliriz. Ancak kaza ve sakarlık riski olduğu için fiziksel aktivitelerde daha temkinli olmalıyız. Seyahatler, yabancı kültürler, eğitimle ilgili konular hareketlenebilir. Yay burcundaki Ay saat 9'da Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Karşımıza çıkacak sürpriz kavramlar günü hareketlendirebilir. Ancak Ay boşlukta olacağı için zihinsel ve fiziksel enerjimizi herhangi bir konuya odaklamada zorlanabiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz